Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sirvor dörde çıkacağız ama bu sefer köydeyiz çünkü bir tane köy seçmiştik, o bozuktu. Sirvor dörde köyde geçirir, köyde geçirmeyi düşündüm. İnşallah beğenirsiniz diyecektim. Akşam olmuş. Heh, sabahmış da. Zırh, yap zırh yapsam mı diye düşündüm. Totem da var, oksijen de var. Zırh yapayım kendime. O zaman kırk sekiz tane şey alayım. Zırh yapayım. Aa, kitap, oksijen. Kaskı yaptık. Çorap. Bu kadar mı yapalım? Düşündüm de. Tamam, varmış. Bununla idare es. Aa, zaten bende varmış. Boş boş yerine harcamışım. Neyse artık. Aa, bir tane varmış. Şimdi bu bölümde maden bulmayı bulmaya çıkacağım. Çıkacağım, çıkıyor musun? Akşam olmuş, uyuyalım. Çık. Şöyle yağmur durmadı. Maden bulacaktım. Arkadaş burada, arkadaşlar burada çok küçük bir tane maden vardı. Orayı kazdım galiba. Evet, hepsini kazdım. Bu diamond falan çıktı işte. Bunu da söyleyeyim. Daha, daha maden yok galiba. Köy ne kadar köyde ne kadar fakirmiş. Bakalım. Arkadaşlar ben burayı gerçekçi yaptım. Nasıl? Mesela burada hiç kimse oturmuyor. Satılık yaptım. Hepsini satılık yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu durduramam. Tuvalete gelip geliyorum. Olur mu diye düşünüyorum. Sizi bek beklemeyeceğim. Tuvaletimi yapmayacağım. Çünkü bekletiyorum sizi. Bekletmemek için yapmayacağım tuvaletimi. Video bitince yaparım belki.
Tavuk, ikinci tavuk bulmamız. Aa, kuyuda bir tane tavuk vardı, çağırabilirim mesela. Ona da kurban yapıp yiyebilirim. Nerede bakalım bu tavuk? Gel bili bir. Aa, oraya sıkıştı. Oraya mı sıkıştın? Seni kurtaracağım. Gel. Gel bili bili. Gelemiyor musun Ali? Tavuklar ne kadar beceriksizmiş. Gel gel bili bili bili. Aa, sen, aa, sen dur orada. Gel bili bili bili. Arkadaşlar tavuk nerede? Acaba iki saattir. Nerede bu tavuk ya? Sen burada mısın tavuk, gel. İlk önce gel küçük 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 küçük. Dur ben de kuyuya düşmeyeyim de. Tamam. Sen evime davet edeceğim. Nerede bu bili bili? Gel bili bili bili. Sensin benim beli beli yavrum. İçi beli. Nerede? Nerede bu bili bili? Çık. Çık. Ah düştüm ben de. Dur tavuk. Seni besleyeceğim. Gel. Ne? Gel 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 gel. Gel bili bili. Ana tavuk çıkabiliyor mu? Hadi bay bay. Seni, seni kurban edeceğim demiştim. Arkadaşlar madem bulmam lazım. Fakir kalmamam lazım. Burada ne varmış? Sumuş. Bir tane bile bir şey yok. Bunlar da köylerin pislik şeyleri. Artık bu benim olduğu için kazıyorum. İstersen ben arkadaşlar istersen ben kreatör alıp T N T ile patlatırım diyeceğim. Uy ben nereye geldim? Arkadaşlar son size bir şey göstereceğim. Dur nerede?
Arkadaşlar isterseniz siz bak şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu videonun aynısından arkadaşlar Mod for Minecraft'a girin, buraya giriyorsunuz ya, bir şey göstereceğim. Giriyorsunuz, yükleniyor. sekiz. Arkadaşlar bakın böyle yapabiliyorsunuz. Ben bak mesela arkadaşlar bir, bir yere tıklıyorsunuz. Kur diyorsunuz, böyle kurabiliyorsunuz. Zaten videomuz bu kadardı. Bunu da gösteriyorsunuz. Dünya soruyor. Dünyayı seçip yapabiliyorsunuz.